Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, iki Kasım iki bin yirmi. Bugün konfor alanından çıkıp, çok rahat bir yaşamından çıkıp <coughs> yaşamış olduğum Konya'dan Çorum'a taşınıyoruz. Ben ve iki arkadaşım. Bu taşınmanın asıl amacı çalışma hayatını öğrenmek, fatura ödemeyi öğrenmek, ev kirasını ödemeyi öğrenmek. Kısacası zor, zoru öğrenmek gibi bir şey. Biraz zor, zoru seviyorum o yüzden. Şu an köyde değilim, ilçedeyim. Ailenle niye şey yapmadın derseniz, vedalaşmadın. Ben vedalaşmayı sevmiyorum. Büyük ihtimalle ağlardım. İkinci olarak da benim gitmemi istemiyorlar. O yüzden kavga ettik babamla filan. Şimdi büyük hırs var. Başarmadan dönmek istemiyorum. Videoda da ne yapacağız? Çorum'a gidişimizin vlogunu çekeceğiz. Bu videoyu yaklaşık siz bir iki ay sonra izleyeceksiniz. Niye? Çünkü Konya'dan bilgisayarımı oraya getirtmem için önce iş bulmam lazım. Ev ayarlamamız lazım. O tarz şeyler. Hadi bakalım. Allah'ım bizi utandırma. Yüzümü kara çıkarma. Hadi videoya geçelim. Hop video.
Şöyle gördüğünüz gibi şu an Sefa canımla Atalay'a yaklaşık yüz kiloluk valizi götüreceğiz. Saat bir buçukta buradan çıkacağız. Gülümseyin beyler, buradan çıkışınıza bakın, bir de girişimize bakalım. Üç buçukta orada Konya'dayız. dokuzda Konya'dan bineceğiz. Merhabalar, nerelisiniz? Çorumluyum. Çorum'un en meşhur yemeği ne? Konyalıyım. Biz Konya'ya gidiyoruz. Şu an sizi Konya manzaralarıyla buluşturacağım. Sefa orada. Sefa. Ben koronayım. Şükür. Sen virüs müsün lan? Yok ya. Kaç Sefa, bir de sunuculuğu sen yap. Saat üç buçuk. Konya'ya indik. Şimdi aşkımla görüşeceğim. Aşkımla. Bunlar sap sap dolaşıyor. Gibi yapayım. Sen de arkadan beni tıkla, o şeydeki Daisy, ajan Daisy şakasını yap, tamam mı?
Ya bir git ya oğlum, yap, yapıcık olmuyor işte, anlık olması gerekiyor.
Diyor ki ben yapacağım şimdi, çok gülecekler bak. <laughs> Arkada bizim köylü bir kadın vardı. Atalay da diyor ki bunu annen yollamış arkamızdan diyor.
Ya sen yap.
Gülünsene oğlum.
Zaten onun
Yukarı gösterme, çocuklar izliyor. Bir saattir yolun karşısında bekliyorum. Ah cehalet, ah köylüler. Reziller. Bir saattir yolda bekliyorlar rezil köpekler.
Burada salak vuruyoruz.
Tamam bırak, şaka yapma sen.
Bir de gurbet yarası var hepsinden de.
Söyleyin memleketten.
Gizli kamera kesinlikle bilinmiyor.
Aa neredeydi?
Kanka güzel çek.
Merhaba.
Bana yemek sorma ama.
Hadi. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Neresiniz?
Konyalıyım değil mi? Tamam hadi bir daha.
Bunları koyacağım.
<laughs> Koydurtmam.
Merhaba.
Merhaba.
Neresiniz? En ünlü kişisi kimdir?
Ramazan Çakar Sungur Bey.
Teşekkürler.
Asla zorla söyletmedi arkadaşlar.
dört yüz lira.
Alo. Efendim. Geleceğim birazdan.
Çekmedin değil mi?
Yani Zafer'deyim şimdi de.
Yamuk çektim değil mi?
İnerken el sallıyorum.
Şah burna diyor.
Saat yedi. Bayağıdır geziyoruz arkadaşımla filan. O gördüğünüz arkadaşım, şerefsizlik yapmayın. Sevgilim filan değil, arkadaşım. Yengem daha doğrusu. Neyse görüşüyoruz şu an dokuza kadar Konya'dayız. Bekliyoruz iki saattir. Videoyu da bunlar olduğu için utanıyorum biraz. O yüzden şey yapmayın. Tamam mı?
Gittiniz dediniz ki Kamil Koç'ta. Oğlum ben Kamil Koç'ta böyleyim böyleyim.
Yaklaşık bir buçuk saat önce bu şakayı hazırlamış. Bana kamera açıp yapmam için iki saattir şey söylüyor. Şu an gerçekte koymuyordu ama şu an Konya'dan çıkınca bayağı bir duygulandım. Allah yolumuzu açık etsin.
Çıkakta gezek bu şehri bir görsek akşam. Işıl ışıl her yer pavyon gibi mor nettin Gökçek başkan.
Senin bu sürede uyuduğun sürede arkada sigara içen ama şu an içmiyor. Şo gider. Ben ona aşık oldum. Sağ çaprazımda olan kız. Beni bul. Siyah da sana yapacağım. Satanist gibi olan. Bura Ankara değil mi?
Işıl ışıl her yer, her, her yer sanki pavyon.
Büyük.
Sayın yolcularımız, yarım saat yemek ve
Şöyle hepiniz bakınca ben kendimi sanki
Arkadaşlar öyle girersen kafana yapıştırayım tokat.
kendimi çok kötü bir şey yapıyormuşum da siz beni ayıplıyormuşsunuz gibi hissediyorum.
Yuh yuh.
<laughs> Saat üç.
üçe bir varmış daha üç değil.
Şu anda Çorum'un tam şeyine geldik. İlk Çorum.
üçe bir varmış. üçe bir varmış daha üç değilmiş.
İzleyenleri kandırırız. Biz YouTuber'lar şerefsiz. <laughs> Çorum'da ilk adım attığımız yer burası. Çıkarken burada iki tane Mercedes, bir tane Camaro ile gideceğiz.
Yağmur durdu zaten yeter.
Yağmur değilmiş, araba yıkıyorlarmış. Hadi girelim.
Lan araba kaçıyor lan araba.
Donduk donduk.
Ha o
Çorum'a indik saat dört on yedi. Ama dışarısı öyle böyle soğuk. Tesise girdik. Şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bakalım hayırlısı. Hadi bay. İnşallah beni duymuşsunuzdur. Dünyanın merkezine hoş geldiniz.
Dünyanın merkezine.
<coughs> Böyle bir soğuk yok. Bak ben yıllardır Konya'nın kadar köyünde yaşıyorum. bin altı yüz rakımda. Eksi iki dereceydi herhalde ama hissedilen o an filan. Bir sis var etrafta. İşte böyle.
Kurt yiyecek amına koyayım.
Tamam hadi gidelim artık.
Tamam yeter. Tamam fazla bakın çıkar.
Araba dönüşünden diyecek bizi demiş.
Yani size Çorum'u şöyle anlatayım. Tek bir levhayla bu tarafta yazmıyorum. <laughs> Böyle iş.
Beraber oğlum bak.
Çorum'a girişi de ilk izlenimim normal dükkanda, yani normal esnaf bakkalı kadar yerde Leblebi Sarayı yazıyordu. Böyle bakkal, dükkan, market yok. Leblebi Sarayı.
Yok sadece leblebi yiyorlardı.
Mesela Leblebi Camii, o tarz. Her şeyin başında <laughs> leblebi var.
Leblebi cami. <laughs>
<laughs>
Neredeydi?
Leblebi genel evi falan.
Bak mesela ilk araba, Çorum'da gördüğümüz ilk araba ileride bak.
Oğlum hakikaten onca yol geldik daha bir tane araba.
Gözüm katarakt oldu soğuktan. Bir yürüyelim artık.
Bir tane araba gördük.
Hadi kapatın abi, sizi mi eğlendireceğiz biz ya? <laughs> İşimiz gücümüz.
Allah Allah. Gözüm donuyor burada benim.
Vallahi elim dondu.
Kullanmak istemiyorum ben.
Evet gece al. <laughs> Nasıl hani fakir sefalet köpek var ya, sefil köpek biliyor musun? Ona benziyorsunuz şu an. Saat altı. Ne yaptık, çay içtik. Abi kusura bakma beni izliyorsan ama hayatımda içtiğim en kötü çay bu olabilir. <laughs> Herhalde kaçağıydı, çok acıydı. Ya açım ondan ya dondum ondan da olabilir. Ama gün yavaştan doğuyor. Şöyle size saat kulesini de göstereyim. Ha, odakladı vallahi.
Ya biliyor yanında iyi odaklı.
Odakladı odakladı. Bak. Tam bak bak görüyor musun? O siktir Paris işine bak kardeşim. <laughs> Her videoya başladığımda buranın soğuğunu söyledim. Abi böyle bir soğuk yok.
Kolay gelsin abi.
Saat şu an dokuz.
Askerlik şu şurada bir.
Hala ev ev şey arıyoruz. Şu caddede bir tane çorbacı abi var.
Emlak bile.
Çorba içtik, beleşe verdi.
Araba geliyor bekleyin bir. Oğlum bak şurada
Kameram düşeydi ben sizi sikerdim.
Bekleyin mi diyorum üstüme ne çıkıyorsun ya?
Yıllardan acılara yürüyor kalkıyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Ev tutmaya geldik ama buranın böyle olduğuna bakmayın. üç sene sonra burası Vegas. İnanma şuralara bir bak sen, Toki dikeceğiz buraya.
Kaldırma lan adamları.
<laughs> Poz verme.
Amına koyayım dağdaştan kurtulalım diye dağdaşa geldik.
Toki'de nerede tutacağız? Lüks ama <laughs> nereye geldik bak. Stadyuma beş milyar para verdiler. Milyonun üstü olan milyar. Köylü köylü konuşmayın. Milyar şimdi bin diye anlarlar bunlar. Samet, Samet abi selam, <laughs> selam ver abi.
Ahmet.
İzler. Hepinize selam arkadaşlar. Selam nasıl giriş? Al oda vlog, al ev vlog. Yeni evimiz bakın.
Dur flash açayım da görsün.
Burası şey mahrem. Burası, burası daha mahrem.
<laughs> Tamam.
Bakın burada büyük ihtimal bilgisayarlarımızı koyacağımız bir masa. Şurada yatak. Sinsi Gülşat.
Oğlum su açın ya.
<laughs> İşte bu da paran komedinin üstüne atılay, al git. <laughs> Burası salon ama salon geniş bak, burayı iyi.
Bak şuradan da su.
Bulaşık makinesi var, çamaşır makinesi var. Evin en güzel yanı kahverengi saç.
Aa plus.
Oldu. Şşş, bundan sonra her şey legal. Evin en güzel yeri kahverengi. O değil ama.
En iyisi de
Stat görüyor beş milyar.
bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Onun avradını sikim vallahi.
Bir kere bir olduğu nereden belli?
Konya suyu gibi içilir, içilir. Para vermeyiz, içeriz. İçilir. Dene sen de. Şöyle Çorum manzaralıyız da buranın böyle olduğuna bakmayın. Bura üç sene sonra buralar Vegas. Şuralarda kumar oynattıracağız. Şurada poker.
Bir yemek yiyelim lan. Kapat şu amına kodumun kamerasını ya.
Sıcak! Vallahi geldi elime. <laughs> Hani iş bulacağım demiştim ya. Bugün bit pazarı denk geldi Çorum'da, onu araştırdık, bulduk. Aldık. Şimdi hemen <laughs> vlog. Isıtıcı aldık. Niye? Çünkü ısı geliyor oğlum.
Yo bak oğlum.
Gör, duymuyor musunuz?
Mis gibi ısıtıyor ama.
Donmuşsunuz siz. Şu an şeyiniz yok. Isı geliyor.
Öyle geliyor geliyor.
Şöyle bir şey aldık. Ama bok kokuyor şu anda.
Gördüm. Güneşi gördüm.
Aldık. Kaç liraya aldık? kırk beş liraya aldık.
Şey, buhardan kaynaklı oluyor ya.
Heh, tüp başladık.
on liradan sekiz T L'ye düşürttük.
sekiz liraya indirdik. Küçük küçük tüp alacağız. Tencereyi kaça aldık? on liraya tencere aldık. on
Üç lira aldık lan.
yirmi lira ya.
Kettle'ı yirmi liraya aldık. O Suriyeliydi, o puşluk yaptı biraz. Düşürmez. Çaydanlık var. Bıçağı hediye aldık yanında. Ha, tornavida aldık. Evde olmazsa olmaz.
Hem de teknolojik.
Maymunlar cehennemdeymiş,
Ne alacağız oğlum bunu? Neredeyse çıkmaz bu karavan.
Sefa abla, ablana selam söyle.
Aleykümselam.
Bunları senin alıp yapman lazım. Hep ben çekiyorum, siz gözüküyorsunuz. Kanal sizin mi benim ama.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizler.
Kafa at. Atarmış gibi.
<laughs> Kamera.
Şu an izledikleriniz ikinci veya üçüncü günden izliyorsunuz. Sonra bana kıyafetin değişmiş, sonra mı çektin? Videonun kapanışını ilk gün çektim. <laughs> Şimdi ilk evdeki ilk yemeğimiz de bu. Bunlar çok omeldi. Melemen.
Bu kadar en fazla bir şey beklemeyin.
<laughs> Yani menemen.
<laughs> Melemen.
Çay yaptık. Çayımız var artık. Çaydanlık aldık.
İki koltuğumuz var. Bunlar kalkacak birazdan. Şöyle büyük koltuğumuz var. Şöyle bir tane daha büyük koltuğumuz var. Süper, süper box aldık. Doğalgazlı. Bunlar benim. Şu ikisini otogardan çaldık. Kitap. Benim kitap okuduğumu hala inanamayan arkadaşlar var. Bunu okuyorum. Demin ne aldık? Zeytin, çikolata, peynir, yağ. Kullanak bıçakları yıkayıp tekrar kullanacağız. Gittiğimizde bu bizim yatacağımız yatak. Bu benim çantam. Kendime şöyle bir yer yaptım. Kıyafetler, çoraplar. Bu kadar zaman zamandır evde tek başıma video çektiğim için, kameranın arkasında biri olmadığı için falan şey oluyordu. Yani şaka havada kalıyordu, anlatabildim mi? O yüzden sıkıcı oluyordu. Şimdi arkadaşlarım olduğu için bundan sonra daha kaliteli içerikler geleceğine inanıyorum. Bilmiyorum ama bence gelir.
O yüzden takip edin, bundan sonra abone olun. Like atın. Sevmezseniz dislike atın, bir de alta yazın. Deyin ki ağam, kardeşim şurayı yanlış şöyle yapsan daha güzel olur falan deyin. Öyle. Hadi bay bay. Şey dermişim. Hadi bay.